Herkese tekrardan merhabalar, selamlar. Sevgili akrep burçları, Temmuz ayına artık girmiş bulunuyoruz. Güzel bir ay olsun, güzel hisler, güzel niyetler, bol kazançlar, sağlık, bolluk, bereket diliyorum her birinize. Sizler Temmuz ayı hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce sizlere neler getirecek? Güzel olan tüm düşüncelere açığım, olumsuz kesinlikle düşünmüyoruz, aklımıza bile getirmiyoruz lütfen. Hadi bakalım sevgili arkadaşlar, bu güzel Temmuz ayı güneş yükselen ay burcu akrep olanlara neler getiriyor? Arkadaşlar, daha kartlar onları karmaya başlamadan bir tık kendisini attı. Genellikle böyle yapıyorsa sizin hayatınızda eksik olduğunu düşündüğünüz, yani kaç yaşına geldim tamamlayamadım, bak kaç zaman geçti hala bir sonuç alamadım dediğiniz bazı durumlarla uğraştığınızı ifade eder. Yani daha toparlanamadım, tamamlanamadım demeniz gibi. Hadi bakalım. Güneş yükselen ay burcu akrep olanların en yüksek hayır ve niyetlerine, tüm soru ve sorunlarına cevap vermeye, en doğru en gerçek rehberliği sunmaya niyet ediyorum. Temmuz ayı akrep burçlarına hangi olayları, hangi durumları ve hangi sürprizleri beraberinde getiriyor? İlk kartımı şu şekilde açıyorum ve arkadaşlar güzel bir kaderin çarkıyla beraber başlıyoruz. Bir yandan da şöyle enerjiyi iyice bir açığa çıkaralım. Şimdi kader çarkında arkadaşlar istenmeyen bazı olaylar yaşamış olabilirsiniz. Hani ne böyle bir şey olacağını ben düşünüyordum dediğiniz değil de ya nasıl olur? Vallahi hep iyi sonuç bekliyorduk, hep şöyle bekliyorduk, çok güveniyordum o arkadaşıma, bu insana ben çok güveniyordum dediğiniz olaylarla ilgili problemler yaşamış olabilirsiniz. Ama artık kaderin çarkı dönmeye başlıyor. Yani daha önceden yapmanız gereken şeyleri yapmadıysanız, yeterince sorumluluk almadıysanız, yeterince farkında olamadıysanız veyahut da bir şeylerin çok böyle toyluk dönemi olur yani. Çok toydum, laf bile söyleyemiyordum yani ya da hayır diyemedim o an için dediğiniz olaylarla ilgili bu dönemde bir olgunlaşma dönemine, sorumlulukların farkına varma ve gerçekten sorumluluk alma durumları var. Sorumluluk alma varsa arkadaşlar ilerleme vardır. Hem evleniyorsunuzdur, sorumluluk alırsınız. Çocuk sahibi olursunuz, sorumluluk alırsınız. İşe girersiniz, sorumluluk alırsınız. Bir şeylerin demek ki yönetimi artık sizin böyle himayeniz altına giriyor ki sizler gerçekten net sorumluluklar alıyorsunuz. Sorumluluklarınızı yerine getirmek mecburiyetinde kalabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar bir hedef var ortada, bir amaç var. Çarkınızın dönmesi, hayatın devam etmesi, emellerinize ulaşma ile ilgili sorumluluk aldığınız takdirde gayet güzel bir ilerleyiş sizleri bu süreç içerisinde bekliyor diyebilirim. Aynı zamanda şans ve fırsatları hayatınıza getirir ama böyle bazı şeyler vardır arkadaşlar. Kadersel bir şanstır. Hani doğuştan gelen, atalardan gelen Ya da hani bu insanla karşılaştım, çok şanslıyım. İyi ki bu bölümdeyim. İyi ki ev kaldı. Yani böyle gerçekten hani tok bir şanstan, aslında bir fırsattan bahsediyorum. Böyle bir fırsat Temmuz ayında elinize geçebilir ve sizler arkadaşlar bu dönemde bu şansınızı en güzeliyle inşallah değerlendirirsiniz diyorum. Güzel bir güç kartı vardır. İçe doğru bir dönüşü anlatır. Yani içinizdeki gücü, yeteneklerinizi, ne kadar aslında yaratıcı demeyeceğim ama kreatif bir insan olduğunuzu, işte dilse dil, matematik, o, bu ve benzeri ya da sanat diyebiliriz. Bir şeyler aslında sizlerin evlatlarınızın aynı şekilde ne kadar yetenekli olduğunuzu ve sadece o işte değil de bu işlerde, bu bölümlerde de çalışabilme, okuyabilme, kendinizi geliştirebilme gibi durumlarınızı bunun beraberinde getiriyor. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle ufak bir durumu da vardır. Tabii ki bir benlik duygusu var. Bu da aslında Aslan Burcu'ndan geliyor ki Aslan Burcu'nun zaten kartı. Hani Aslan Burcu'yla ilgili ilişkisini zaten anlatacağım ama bir benlik duygusu getirir. Bu benlik arkadaşlar benlikten öte, çok özür diliyorum, sizler için bir parça bencillik durumuna gidebilir. Herkesi düşünüyorum ama en çok kendimi. Hani herkes için orada bulunurum ama bir şey olursa önce kendimi kurtarırım. Hani herkesi düşünmem. Önce kendim, önce ben. Evet, ilişkide karşı tarafı da düşünürüm ama tabii ki önce kendi mutluluğum. Hani o mutlu olsun diye yapmam. Ben mutlu olacaksam o zaman yaparım gibi bir durum var. Bir parça arkadaşlar benlik duygusunun altında bir bencillikle hareket edebilirsiniz. Yani kendimi daha çok mu düşünüyorum bu Temmuz ayında? Evet, aşk, ilişki, işler vesaire. Hani şirketi kurtarmaya çalışmıyorsunuz. Kendinizi kurtarmaya çalışıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Yani çok fazla bu önce ben duygusu yoğun olabilir hayatınızda. Ve gel gelelim ki güneş yükselen ay burçlarıyla benim ne işim var diye baktığınızda aslan burçlarıyla yollarınız kesişebilir. Derseniz ki Pınar benim güneş yükselen ay burcumdan bir tanesi zaten akrep, diğeri de aslan burcu diyorsanız kendi şansınızı kendiniz oluşturduğunuz ve fırsatları aslında kendinizden hani böyle ürettiğiniz bir dönem, hiç aklınızda yokken bazı yerlere gidebilir, gelebilir. Kendinize bir iş alanı oluşturabilirsiniz bu dönemde. Tutku ve arzu aslında aslan burçlarıyla beraber bu ay sizin hayatınıza gelen diğer güzelliklerden bir tanesi. Devam edelim. Güzel bir kupa dörtlünüz var. Daha önceki zamanlarda size verilmiş olan bazı şansları istediğiniz gibi yeterince değerlendirememiş olabilirsiniz. Ama Temmuz ayında bazı size tekrardan bakın şanslar sunulabilir. Aa vah vah şunu kaçırdım, bunu kaçırdım Deyip de pişman olmanıza artık gerek yok. Negatif düşünmekten uzaklaştığınız sürece nostaljik tavırlardan diyebilirim, eskilerden, geçmişten bir parça arkadaşlar uzaklaşmanız gerekiyor. Geçmişinizi reddedin demiyorum ama çok da eskilerle uğraşmayın. Yani hani anda kalın ve geleceğe odaklanmak sizler için daha önemli. İsteğinizi, ilginizi, motivasyonunuzu net bir fırsat var. Bu alana yönlendirmeniz çok çok önemli olacaktır. Çünkü bu kart aslında pişman olmanın, teklifleri reddetmenin, negatif düşünmenin, geçmişe takılı kalmanın, fırsatları kaçırmanın kartıdır. Neden? Çünkü böyle yapmışsınız arkadaşlar, oturuyorsunuz. Yani size bir bakın fırsat sunuluyor. Bana ne? İstemiyorum diye bir omuz silkme durumu aslında hani burada var. Ve daha önceden de bakın bazı fırsatlar aslında kaçırılmış. Ben daha çok burada sizlere kader çarkı ve güç kartının gelmesinden dolayı daha önceden kaçırmış olduğunuz şeylerden ve daha önceden de bazı şeyleri evet iyi değerlendirememiş ya da aile figürü, aile bireylerinden olabilir. Yani aile yaşantısı olabilir, o anki toyluk olabilir ama ne diyorum bakın artık daha olgunsunuz, daha arzularınızı, isteklerinizi biliyorsunuz. Bir şeylerin sizler artık farkındasınız ve sorumluluk alıyorsunuz. O yüzden ben çok fazla şansları kaçıracağınızı değil, geçmişte kaçırdığınız şanslardan, fırsatlardan ya da reddettiğiniz olaylar olmuş olabilir ya da odaklanamamıştınız, pozitif düşünememiştiniz. Artık bunlardan ders aldım dediğiniz bir ay diyebilirim. Bir kılıç üçlüsü var arkadaşlar. Şimdi kılıç üçlüsü tabii ki birazcık negatif bir kart sevgili arkadaşlar. Bir süreden beri eğer ki bir keder yaşıyorsanız, yalnızlık, depresyon, ihanete uğramış olabilirsiniz, kalp kırıklıkları, özellikle de aldatma, aldatılma gibi olayların arasında kaldıysanız arkadaşlar, burada aslında sizlerin tekrardan ayağa kalktığınız bir dönem diyebilirim. Neden ayağa kalkıyorum dediğinizde şöyle bir durum var. Bazı olayları aslında ya yanlış anlaşılmış, hani öyle abartıldığı kadar hani bir şeyler değildi ve arkadaşlar hani zamanla bir şeylerin iyileşmesi vardır ya, sizin için de zamanla gelen bir iyileşme durumu bu dönemde diyebilirim. Son zamanlarda bir tık kısıtlanılmışsınız. Ya hatta böyle mağdur durumuna düşmüş olabilirsiniz. Çaresiz hissetmiş, anksiyeteyle uğraşmış ve umutsuz kalmış olabilirsiniz. Ama arkadaşlar bunun sebebi aslında çevrenizle alakalı. Hani siz böyle yaptınız ondan dolayıdır diyemiyorum. Çevre inanılmaz bir faktör ve kılıç dörtlüsü geliyor. Kılıç dörtlüsünde şu vardı. Sen çok büyük bir atak gerçekleştireceksin. Çok büyük bir şeyler yapacaksın sevgili Akrep Burcu. Ama şunu söylüyor. Öncelikle dinlenmen gerekiyor. Bakın sürekli olarak Kılıç serisinde ben sizin ihanete uğradığınızı, sürekli olarak sıkıldığınızı, üzüldüğünüzü, çaresiz ve umutsuz kaldığınızı görüyorum. Yani çok büyük sorgulamalar, yani öyle söyleyeyim, hani dini anlamda belki çok büyük sorgulamalar içerisine girenler var hanenizde. Şöyle diyor. Sen, evet bakın kılıç serisi devam ediyor ama bu kart biraz şöyle bir kart. Evet atak yapacaksın ama dur, dinlen. Birazcık tatil yap, birazcık kendini geriye çekmen senin için de çok çok iyi olacak. Herkes nasıl yoruluyorsa sen de yoruluyorsun. Birazcık gerçekten hayatında bazı belki ilişkilere, insanlara ara vermen gerekebilir. Bu süreç içerisinde birazcık yer değişimleri yine olabilir. Hani buradan uzaklaşalım birkaç gün diyerekten bir yer değişimi durumu olabilir. Tılsım sekizlisi geliyor. Tılsım sekizlisinde arkadaşlar görüyorsunuz ki emeği göz nuru diyebilirim yani. Elinizin emeğiyle bir şeylerin artık sahibi olmaya başladığınız açık ve net. Büyük bir başarıya ulaşmanın aslında böyle eşiğindesiniz. Şimdiye kadarki hayatınız yani herkesin klasik evlen, büyüt, oku, yap, et. Yani çok klasik bir sıradan bir dönemden artık hayatınızdaki beceriler, öğrendiğiniz şeylerle beraber ve bir tık da özgürleşmeyle beraber böyle bir parça tatil dönemindesiniz. Haliyle de kendinize odaklandığınız bir süreç. Bir de eğer ki böyle çok sıkı çalıştığınız bir şeyler olduysa ne olabilir? İşte okulum, aşk hayatımdaki kişi, sağlığım, mahkemelerin peşinden çok koşturdum, çok sıkı çalıştım, çok başvurular yaptım. İşte arkadaşlar bu sıkı çalışmaların aslında meyvesini aldığınız bir dönemdesiniz. Çok hızlı bazı kazançlar elinize geçebilir. Hani böyle fason iş deniyor ya. Yani işi yaparsınız, parayı alırsınız. Biraz daha bu tarz durumlar sizlerin hayatında olabilir. İlişkilerle ilgili çok güzeldir arkadaşlar. Yani ilişki iyi yöne doğru gider. Siz, partneriniz ve aile bireyleri genel olarak hep beraber sizi kalkındıracak bazı finansal güzellikleri bunun beraberinde getiriyor. Ama öncelikle aşk konusunda söyleyeceğim. İlişkiler konusunda, aşk konusunda birazcık bazı derslerin alınması gerekiyor. Ondan sonra finansal bir bolluk hayatınızda olabilir. Bir de bu kartta şöyle bir şey var bakın. Sadece önünüze bakıyorsunuz. Sağa sola bakmıyorsunuz. Herhangi bir destek ben göremiyorum. Evet, ilerleme döneminde birazcık çıraklık dönemleriniz olabilir ve sosyalleşmeyi, dostlar, dolu dolu dostlar bilmem ne, bunları birazcık arka plana atabilirsiniz. Ben, eşim, çocuğum, aile bireyleri, yani daha çok odaklandığınız alanlar belli. Hani çok da fazla dışarıya açılıyorsunuz. Çok arkadaşlar dolu etrafınızda diyemiyorum. Çünkü daha çok dışarıdaki insanlarla ilgili kartlar geldiğinde, çevresel kartlar geldiğinde sürekli olarak sanki siz bir ihanete uğramışsınız. İnsanların hareketlerinden artık gıcık kapmaya başladığınız gibi bir durum çıkıyor. Güzel bir kılıç kraliçesi var arkadaşlar. Eğitim konularını, kariyer konularını çok böyle yoğun çalıştıran bir karttır. Yani eğitim gündemleriniz varsa ya da hanede eğitim işi olanlar varsa arkadaşlar bu kartın gelmesi Aslında bu eğitim konularının çok çok iyi ve olumlu bir yöne doğru gideceğini bizlere burada anlatıyor. Karakteristik olarak arkadaşlar bu bakımın sahibi olan sizlerin sevgili akrep burçlarının daha bağımsız bir karakter olacağını, çok koruyucu bir insan olacağınızı bir tık kıskançlık getirebilir. Hatta tılsım dörtlüsü gelseydi belki gelir bilemiyorum. Bir tık kıskançlıkları anlatır, koruyucu olmayı, benim olanı her zaman korurum, partnerimi de kıskanırım ve korurum onu. Yani kıskanıp da kalkıp dövmem ama çok böyle sahiplenirim. İşte çocuğumu tabii kıskanabilirim yani. Ama böyle tatlı kıskançlıklardan bahsediyorum. Hani bana değil de arkadaşlarına çok vakit ayırsa yani kıskanırım haliyle yani. Ben annesiyim, ben onun babasıyım, ben onun çocuğum, benimle de vakit geçirsin yani gibi olaylar olabilir. Aynı zamanda görüyorsunuz zaten bir kraliçe var burada. Samimiyetin, doğruluğun ve dürüstlüğün de bir yandan kartıdır. Sizlerin de gittiğiniz iş yerleri olsun, birinin gönlünü alma olsun, belki satış yapıyorsunuz. Doğru konuşmanız ve dürüst olmanız, bir o kadar da tatlı ve samimi konuşmalarınız karşınızdaki insanların bayağı arkadaşlar ilgisini çekebilir bu dönem içerisinde. Bir tılsım ikilisi var. Oraya koyuyorsunuz olmuyor, buraya koyuyorsunuz olmuyor. Birazcık arkadaşlar Temmuz ayı sizi ikili durumlara koyabilir. Nasıl ikili durumlara koyuyor? Şöyle ki uyum sağlamaya çalışıyorsunuz. Yani insanlara uyum sağlamaya çalışıyorsunuz. Aynı anda her şeyi yapmaya çalışabilirsiniz. Ne diyorum? Hem sıkıntılı insanlardan uzaklaşmaya çalışıyorsunuz. Bir yandan tatil yapmam lazım. Bir yandan finansal anlamda bir şeyler yapmam gerekiyor. Bir yandan güç. Ben de insanım. İster istemez benim de bir arzum, benim de bir tutkum var. Bunu da ortaya çıkartmam gerekiyor. Bir de üstüne arkadaşlar karşınıza fırsatlar gelebilir. Bir de onları değerlendiriyorsunuz. Bakın Temmuz ayı sizi tutmuyor. Yani tek bir yerde oturayım durayım. Aynı buradaki gibi tatil yapayım çok fazla yok. Belki de geriye kalan <laughs> 11 aylık sürece bir ara vermiş ve sadece bir ay bu tatil denilen dönem sizin farklı alanlara yönelmenizle ilgilidir. Hani iş hayatına tatil ama kendi hayatımda tatil yok. Odaklanıyorum gibi bazı durumlar var. Aslına bakarsanız bakın burada da güzel bir sonsuzluk işareti var. Yani kısa döngüde kaldıysanız insanı seviyor muyum? Yoksa benim için hani böyle bir saplantılı bir takıntı mı diyorsanız bu dönemde bunu görebilirsiniz. Seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Bunu göreceksiniz. Bir de arkadaşlar bu bir seçim kartıdır. Birazcık arada sıkışıp kalma durumlarını ufaktan da gösteriyor. Seçimlerinizi iyi yapmanızda fayda var. Bir ay kartım var. Evet, ay kartı birazcık bilinçaltı durumunuzu ifade eder. Biliyorsunuz ki zihnimizin %5'i bilinç, %95'i bilinç altından oluşur ve bizi bilinçaltımız o aile yani anne karnına, rahmine düştüğünüz andan itibaren başlar çalışmaya. Daha anne karnındayken hissetmeye başlarsınız. Ta ki şu anda bu videoyu izlediğiniz ana kadar bilinçaltınız hala kaydetmeye devam ediyor. Bilinçaltını temizleme çalışmaları, yapmanızı, EFT çalışmaları yapmanızı ben şiddetle size tavsiye ediyorum. Aynı zamanda ay kartında sizin çok duygusal bir dönemden geçebileceğinizi, bazı sırlar varsa sırlar açığa çıkabilir. Endişe ve korkularınızla ilgili de bunları belki şuradaki konuda aldatma, evet bir tık sırlar, endişeleniyorum, evet dediğiniz anlarda arkadaşlar, hani bunlar bir şekilde ortaya çıkacaktı. Bu vakit Temmuz ayı olabilir. Aynı zamanda güneş yükselen ay burcu balık olan arkadaşlarımı anlatan bir kart. Ve bu balık eğer ki sizseniz sevgili arkadaşlar, zaten evet dediğim gibi burçlarınızdan bir tanesi zaten akrep ve bir diğeri de balık ise sevgili arkadaşlar, sizler bu dönemde sanatsal konulara, ki Tılsım 8'lisinde zaten hani az çok çıkıyor bu. Yine burada da var. Bir yerlerde kendinizi gösterebilme, ben buradayım diyebilme ve diğer insanlara göre bir basamak daha üst mertebede olma durumlarınız söz konusu olabilir. Derseniz ay Pınar bende yok ama işte eşimde ama işte partnerimde falan var. Hanemdeki bir kişide var diyorsanız bu kişi size başka nasıl diyeyim fikirlerle gelebilir. Hiç aklınızda gezme yoktur. Bu kişi size der ki hadi gel şöyle gezelim gidelim. Hangi parayla olsun ya, sen boş ver. Öne çıkmaktan korkma. Gel boş ver sen ya detayları, ben detayları düşünme, ben detaylara dikkat ettim. Sen boş ver onları. Düşünme. Sen sadece işte hazırlan, 2 gün ortalardan gel kaybolalım. Gel şöyle yapalım, gel böyle yapalım gibi konular sizlerin gündeminde olabilir. Haydi bakalım sizler için bir kart daha seçiyorum arkadaşlar. Ve bir kraliçe ile beraber bu bakımı bitiriyoruz. Çok güzel çünkü sizler zaten hani dişil enerjisiniz. Dişil enerjiye de yine bir dişil enerji kartının gelmesi sizin kendi burcunuzun enerjisini de çok çok iyi bir şekilde bu Temmuz ayında yansıtabileceğinizi ifade ediyor. Onun haricinde şimdi arkadaşlar değnek kraliçesinde görüyorsunuz zaten direkt bir ayçiçeği var. Bu daha önce söylemiştim galiba ama tekrar söylemek tabii ki fayda var. Mutluluğunuzu ve verimli oluşunuzu anlatıyor. Aşk ve kariyer anlamlarında sizleri bayağı üst seviyeye taşır. Daha nasıl diyeyim sizlere, kararlı olduğunuz bir dönem. Evet ayın başında çok kararlı olamayabilirsiniz ama ayın sonuna doğru ne karar veriyorsunuz, ne yapıyorsunuz, çalışıyor musunuz, çalışmıyor musunuz? Birileri sizinle ilgili ne kararlar verdi? İşte mahkeme var. Mahkeme sizin mahkeme davanızla ilgili ne karar verdi? Bunlar bu dönemde ortaya çıkabilir. Aynı zamanda sizlerin bir o kadar neşeli, bir o kadar sosyal olduğunuzu ifade ediyor. Normalde zaten sizler çok böyle sosyal insanlarsınızdır. Hani köşeme çekileyim durayım diye sosyalsinizdir. Konuşursunuz böyle cıvıl cıvılsınızdır.
Ama ilk zamanlar başka işler, başka insanlarla uğraştığınız için bir tık kendinizi başta çekmiş olmanıza rağmen ayın sonuna doğru, özellikle 20'sinden doğru, 20-23'ünden sonra böyle daha da cıvıl cıvıl olacağınız bir dönem. Aynı zamanda değnek kraliçesi gururlu olmayı ifade eder. Hiçbir şekilde kıskançlık yoktur. Tamamen dostça bir karttır. Tükenmişlikten öte arkadaşlar kendinizde böyle bir şeyler yapabilmek için hani insan olur ya, gününü inanılmaz verimli geçirir. Normalde yatmak değil de çok şey yapar o gün, işte evi temizler, yok bilmem ne yapar, onu yap bunu yap. Sizin de böyle ayın sonuna doğru iyice böyle hareketli, canlı canlı olacağınızı ifade ediyor. Böyle de güzel bir ay diyelim. Benim sizler için sevgili akrep burçları söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.